Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya karşınızdayız. Bugün size kendim yaptığım Barbie çantasını inceleyeceğiz ve içinde başka aksesuarlar da var. Hadi geçelim. Arkadaşlar başlıyorum. Ee, burada bir cüzdanımız var. Min cüz ve içinde minpalar var. Sonra Sleepy ıslak mendili var arkadaşlarım. İçinde kuru ıslak <laughs> mendiller var. Bence o kuru mendil olmalıymış. Cansu için yaptığım e, kimlik kartım var. Çok önemli. Pandemi günleri için bir kolonyamız var. Hem de seksen derece arkadaşlar. Onu bile yazdım. Burada bir rujumuz var. Ay arkadaşlar düştü rujumuz.
Şu şekilde.
İçinde güp güzel bir e, telefonumuz var. Ve arkadaşlar yanımda oyun ve sesiniz kanalında Ecim var. O çekiyor şu an. Eh.
Bu ne? Saat.
Saat. Köstek saat de olabilir arkadaşlar.
Ver bakayım. Elime ver göstereyim rahat.
Şurada. E, ben gösteremez miyim? Bu benim video.
Ver rahatça göstereyim.
Arkadaşlar.
Şu şekilde.
Şimdi çantamızı rahatça inceleyebiliriz. Böyle içi doldurulabilir. Böyle güzel bir.
Ver parmağıma sok. Görmüyorum.
Evet. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like at, ay pardon, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.